Fason Radyo.
Merhabalar değerli dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 14 Şubat 2025. Sevgililer gününüzü gönülden kutluyor, dünya basınında Türkiye ile ilgili çıkan ve dikkat çeken haberlerle başlıyorum. Programımıza Pakistan'dan başlayalım. Associated Press'in haberine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan ziyareti sırasında İsrail'e oldukça sert eleştirilerde bulundu. Özellikle Gazze'deki insanlık dramına vurgu yapan Erdoğan, Filistinlilerin zorla yerlerinden edilmesini kabul edilemez olarak nitelendirdi. Bunun yanı sıra Türkiye ve Pakistan arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi için yapılan işbirliğine dikkat çekti. Anlaşılan o ki iki ülke arasındaki bağlar daha da derinleşiyor. Orta Doğu gündeminden devam edelim. Reuters, Erdoğan'ın Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılanmalarına dair tavrını gündeme taşıdı. Habere göre Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin bu bölgede teröristlerin yuvalanmasına kesinlikle izin vermeyeceğini kaydetti. Ayrıca olası bir harekata her an hazır olunduğunun da altını çizdi. Görünen o ki Türkiye'nin bölgedeki güvenlik politikaları kararlılıkla devam ediyor. Orta Doğu'dan ABD'ye uzanalım. Yine Reuters'ta yer alan bir başka haber ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD yönetimini Orta Doğu'da yanlış hesaplamalar yapmakla suçladığını aktarıyor. Erdoğan, özellikle İsrail politikalarına yönelik eleştirilerinde Siyonist yalanların çatışmaları derinleştirdiğini belirtti. Açıkçası bu durum Türkiye ile ABD arasında yeni bir gerilim hattını işaret ediyor olabilir. Dış basındaki diğer bir dikkat çekici haber de TÜSİAD'dan geldi. Reuters yine bir başka haberde İstanbul Başsavcılığı'nın TÜSİAD yetkililerinden birine yönelik soruşturma başlattığını söylüyor. Bu yetkilinin muhalefet üzerindeki baskıları eleştiren açıklamalar yapması soruşturmanın çıkış noktası olarak gösteriliyor. Türkiye'de ifade özgürlüğü ve yargı bağımsızlığına dair bu tür meseleler uluslararası arenada sıkça tartışılmaya devam ediyor. Ege'ye uzanalım ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki son gerginlikle devam edelim. Daily Express, NATO'nun düzenlediği Steadfast Dart 2025 tatbikatında yaşanan bir krizi gündeme taşıyor. İddiaya göre Türkiye ile Yunanistan arasındaki arama kurtarma yetkisi tartışmaları nedeniyle Türkiye bazı askeri birimlerini tatbikattan çekti. Her iki ülkenin de NATO içindeki gerilimlerini artırdığı bu durum, ittifakın iç dengelerine dair ilginç yorumlara yol açıyor. Sıradaki haber Avrupa'dan. Avrupa Parlamentosu, Türkiye'de muhalif belediye başkanlarının görevden alınmasını kınayan bir karar aldı. Cyprus Mail'in haberine göre parlamento, son haftalarda gözaltına alınan yerel yöneticilerin serbest bırakılması ve görevlerine iade edilmesini talep ediyor.
Bu adım, Türkiye'nin Avrupa ile özellikle demokrasi ve hukuk çerçevesindeki ilişkilerinin yakından izlendiğini bir kez daha gösteriyor. Enerji işbirliğinden de bahsetmeden geçmeyelim. Endonezya'da çıkan The Jakarta Post gazetesine göre Türkiye ve Endonezya hidrojen enerjisi ve nükleer santral geliştirme alanlarında işbirliğini artırmaya yönelik bir anlaşma imzaladı. Bu adımın iki ülke arasında ekonomik bağları güçlendireceği ifade ediliyor. Küresel enerji dönüşümünün hız kazandığı bu dönemde Türkiye'nin buradaki rolü dikkat çekici bir boyut kazanıyor. Şimdi sizleri Almanya'ya götürüyorum. Frankfurter Allgemeine Zeitung, Türkiye'de bir otel yangınıyla ilgili hazırlanan bir soruşturma raporuna dikkat çekmiş. Habere göre zincirleme ihmallerin yaşandığı bu olayda yangının nedenleri ve sorumluların tespiti büyük tartışmalara yol açmış. Alman basını bu tür olayların Türkiye'de sıkça görülen sorumsuzluk zinciri problemini bir kez daha gündeme taşıdığını söylüyor. Değerli dinleyiciler, görüldüğü üzere Türkiye'nin dış politikadan enerji işbirliğine, demokrasi tartışmalarından güvenlik meselelerine kadar her alandaki adımları geniş yankı bulmaya devam ediyor. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Dış Basında Türkiye programında dünyada Türkiye ile ilgili en güncel gelişmeleri sizlerle paylaştım. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.